Merhaba arkadaşlar, bugün babaannemle boyama yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet, ben tabii ki fırçamı siliyorum.
Çok güzel oldu, çok temiz oldu. Aferin benim kızıma.
Evet, biraz önce değişik bir
Salata eseri.
sanat eseri yaptılar babaanneyle.
Sanat
Evet,
Gösterin
eseri.
gösterelim şöyle.
babaannesi. Evet.
Şöyle çevirebiliriz de.
Şu ortadakini ben deniz kaplumbağası diyorum. O da denizaltı diyorum ben öyle. Çiçekler de var, mercanlar.
Evet, mercanlar çok güzel oldu.
Evet.
Şunu şöyle kenara koyalım.
Evet.
Kurusun burada. Hadi bakalım, şimdi yeni başlıyoruz. Çak.
Evet.
Hadi. İkimize de kolay gelsin.
Hadi böyle yapalım.
Hadi bakalım.
Birlikte
Çiçekler
Elini
değişik sanat eseri miydi Alisa?
bol.
Bir daha söyle bakayım. Salatat.
salata eseri.
<laughs> Tamam, salatat eseri yapıyoruz.
Ay bak burada parlak bir rengimiz var. Bunu ne yapalım biliyor musun? Ay bir mor çiçek yapalım ya.
Ay evet, moru seviyoruz bu aralar.
Mor da çok güzel bunun moru. Evet.
Mor ve sarıyı seviyoruz. Ben de orada sarı ip sarıyordum.
Evet.
Ben şunu bir çiçek yapayım.
Öyle.
Böyle.
Sonra içini boyarız. Birazcık sudan alalım. O suyu da bir değiştireyim birazdan.
Fırçanın ucunu çok fazla bastırma anneciğim. Bozulmasın fırçalar.
Evet, sen önüne al aşkım, onu ben sonra değiştireyim suyunu.
Hı hı.
Kirlenmiş biraz.
Bak babaanne neler yapıyor Alisa. Çok bastırma dedim ama fırçanın ucu fırçayı bozacaksın anne.
Ucu bozulur fırçanın aşkım.
Evet. Ondan sonra istediğin gibi güzel boyayamazsın.
Evet. Şimdi orta yerinde farklı bir renk yapalım. Ne dersin? Evet, bakalım şimdi.
Nasıl bir salata eseri çıkacak acaba?
Aslında morla pembe gider. Evet, şu pembeden ortasını yapabiliriz bence diye düşünüyorum.
Evet. Alisa'cığım sen ne yapıyorsun?
Ay yapmaya çalışıyorum.
Yeşil ay mı?
Hayır.
Ha.
Rengi ay.
Ne ay?
Rengi. Aynı renk yani.
Ay rengi.
Ay rengi. Ha.
Şu ucundan da yine bir kırmızıyı geçirelim şöyle.
O yeşil ne peki?
Bu mu?
Hı hı. Yok, o yeşil çizdiğin, boyadı.
Şurada.
Tamam, o ne ama ne çizdin öyle? Onu mu ay yapıyorsun?
Evet.
Yeşil ama o.
Sonra içinden,
Onun etrafında boyayayım mı Alisa?
üstünden, hayır.
Şöyle. Sen de böyle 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 yaparsan.
Üstünden ne geçiyorsun?
Oo, güzel bir yeşilmiş.
Beyaz.
Beğendim.
Ama anneciğim bu griyi birazcık sulandırman lazım. Güzel çiz.
Şimdi bir de böyle bu parlak vardı benim.
Hadi çiçekler yapacaktın hani.
Hani neredeydi o? Bu muydu?
Ay da çizeceğim.
Heh.
Süper babaanne.
Evet, bu kullandığımız guaj boya şu anda.
Seni çok seviyorum.
Şimdi parlak yapalım. Ay bakar mısın Alisa, parlaklığa bakar mısın?
Evet, ben o griyi çok beğendim.
Wow.
Verir misin be?
Uuu, çok güzel.
Yakınlaştıralım bir böyle parlaklığına bir bakayım.
Böyle evet, ne kadar güzel. Bak bunu da farklı bir şey de yapabiliriz aslında.
Evet. Evet, hepsi parlıyor galiba bunların.
Evet, hepsinin içinde parlaklık var. Çok güzel.
Evet. Atılacak boyaları değerlendirdik bugün.
Evet. İçine suyu koyduk, yine oldu.
Farkındaysanız.
Gayet güzel oldu bence.
Evet.
Evet, süper.
Ay çok güzel rengi onun.
Ne güzel parlıyor Alisa, bakar mısın?
Şey gibi oldu anne o.
He?
Kanatlı gibi ilk onu altını çizmeseydin şey gibi oldu.
He, ne gibi?
Uçan kelebek.
Kelebek gibi olmuş değil mi?
Evet.
Şu anda da kelebek yapabiliriz bunu.
Evet.
Hop, kelebeği çeviriyorum.
Evet.
Evet. Parlak kelebeğimiz. Wow. Şimdi onun etrafında şöyle başka bir renkle geçtik mi kendini gösterir o.
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Benek alır mı ki o?
Olur olur. Benek yaparız birazdan.
Evet.
Evet, güzel olacak. Şimdi beneklerini ne yapalım biz?
Evet. Alisacığım sen ne yapıyorsun anneciğim? Kapkara bir şey yaptın orada.
Beneklerini ne renk yapalım şimdi onun?
Ay yapıyorum.
Kırmızı alır.
Kırmızı olur.
Mavi olur.
Şu kahverengiden deneyelim mi? Çok değişik bir kahve bu.
Olabilir.
Küçük küçük şöyle. Hatta şöyle yapalım.
Çevresini mi?
Belirginleştirelim en azından şöyle.
Evet. Bakalım, yakınlaşalım.
Ben böyle bir ay yaptım. Ben böyle bir ay yaptım.
Tamam. Ayın altında kelebek, çiçekler oluyor.
Ben de kelebek çizeceğim.
Evet. Evet, şimdi bakalım.
Evet.
Mor benek yapalım. Mor da gider.
Aa, mor da alır. Evet.
Değişik olsun. Şöyle.
Yakınlaşalım.
Beneklerini yapalım bakalım. Evet, çok tatlı olacak.
Evet. Anneciğim yaptığın şeyleri biraz küçük yapsana. Neden o kadar çok devasa yapıyorsun?
Canım öyle istiyor.
Hayal dünyan onu mu gerektiriyor yani? Evet. Evet, şimdi tam benzedi babaannesi.
Ben de onu yapacağım.
Tamam. Güzel yap. Güzel yuvarlaklarını düzelt bakayım. Daha güzel. Yavaş. Yavaş ve güzel. Boya kalmamış sanki orada. Çok güzel oldu babaannesi.
Değil mi? Parlak parlak bak ne kadar güzel.
Evet.
Bir kere daha geçelim şu mordan.
Böyle baksana.
Evet, harika bir şey oldu ya.
Çok güzel.
Parlıyor.
Alisa'nın ayı, Alisa'nın kelebeği, devasa kelebek.
Oo, Alisa o ne oldu öyle?
Bence o kelebek değil, başka bir şey oldu.
Wow.
Benzetemedim bir şeye.
Kelebek yapacağım.
Ya sen çok güzel şey yapıyordun. Arı yapıyordun.
Fare yapıyordun. Öyle şeyler yapsana. Bak babaannen küçük küçük yapıyor. Ne kadar güzel minyatür minyatür. Güzel güzel.
Ben fare yapacağım.
Ne yapacaksın Alisa?
Fare.
Bir bakış at. Hadi yap fareni. Nasıldı? Ha. Sonra?
Bir de parlak altın rengi vardı aslında. Böyle beyazın altın rengi de vardı ama nereye gitti acaba Alisa?
Evet, evet, evet.
Bir tane daha alması gerekiyor. Kutunun içinde olabilir mi acaba? Böyle bunun.
Burada.
O gümüş. Bir de altın rengi vardı onun. Şeyde kalmış olabilir mi acaba kutunun içinde?
Bir bak bakalım kutunun içine Alisa.
Boş mu? O zaman şunu alalım.
Tamam.
Şu sarıyla yapalım bir şeyler.
Hadi fareni bitir. Hadi.
Oo, ne yapmış Alisa öyle?
İkiyi çizmiş kalmış. Fare yapacak da.
Ay rengin de güzelliğini. Çok güzel bir renk. Şimdi babaanne ne yapsın? Şöyle küçük bir tane.
O fare mi oldu şimdi Alisa'cığım?
Şimdi babaanne şey yapsın.
Ne yapıyor babaanne?
Sarı kelebek yapalım şimdi.
Evet. Alisa'cığım o fare olmadı.
Değişik bir fare yaptım.
Yani o biraz, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak burası gagası, burası kafası, şuraya da göz yap. Kuş gibi oldu. Vallahi bak. Oraya bir göz yap. Gördün mü?
Evet, ben kuş yaptım.
Evet, farkı fare yapacakken kuş yaptık değil mi anneciğim? Şöyle gösterelim. Evet.
Babaannem bak.
Aa, ne güzel olmuş.
Kaz yaptım.
Evet.
Vallahi kaza benziyor.
Ellerine sağlık. Şimdi o sarı yerine ekleyelim. Değişik bir şey yapalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi değişik, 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 değişik.
Evet, kırmızı kullanabiliriz yani. Kırmızı kullanmadık bugün hiç. Fazla. Şunu alabilirim.
5 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun demişler değil mi?
Evet, severiz kırmızıyı.
Kanatlarını yap, onlar kanatları olsun Alicia.
Yok, için boyamış şu an.
Yeşil ördek mi yapıyorsun?
Evet.
Gagası yeşil olmaz ama.
Evet, orasını sarı yapacağım.
Tamam. Dur, gözünü yok ettin annem.
Yapacağım gözümde.
Tamam.
Kocaman oldu.
Evet, yıka, yıka. Yavaş. Ay babaanne bak değişik kelebek daha yaptı.
Ona da bir renk yapalım.
Ördekler kedi de yapıyordun Alisa.
He?
Kedi de yapıyordun.
Evet.
Kedi de yapabilirsin. Ördek oldu. Değil mi?
Kaz oldu, kaz.
Kaz mı oldu? Bakayım. Ne oldu?
Kaz.
Kaz mı?
Kazın İngilizcesini unuttum ben ya. Neydi?
Ördeğin duck.
Evet, duck ördeğin. Babaanne sen biliyor musun?
Unuttum şu anda bir tane.
Vay, benim de aklıma gelmedi.
Süper babaanne. Biz seni çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Ben de seni çok seviyorum. Güzel kızım benim.
Hadi oraya kedi yap bakayım. Yavaş yavaş.
Dur.
Büyük yapmana gerek yok anneciğim. Birazcık küçük yapabilirsin. Kediye gel. <laughs>
1, 2, 3, 4.
Bak 4 tane bir de pati yaptı. Gözleri nerede kedinin?
Gelecek.
Mavimiz nerede? Bir de mavi katalım birazcık.
Pembenin ben rengini değiştirdim.
Dur yavaş yavaş kağıdı tutup da yap. Bir şey yaparken kağıdı tutup yaparsan kaymaz anneciğim, bozulmaz da. Heh. Gözler nerede? Burnu nerede? <laughs>
<laughs>
Babaannesi kediye bakar mısın?
Şaşkın bir kedi oldu.
Sence bu, Alisa Hanım bir bakar mısınız bana? Sence bu Venüs kedisine benziyor mu?
Benziliyor.
Emin misin? Bir bakalım bir daha oraya.
<laughs> Şöyle çevireyim mi?
Bir de yok yok görünüyor zaten.
Alisa'nın değişik bir
Alisa'nın neydi?
Kedisi.
kedisi.
Babaanne, Alisa'nın iç dünyası.
Keti. Evet, Alisa'nın hayal dünyası.
Evet. Evet.
Kızımın. Çok da güzel yapıyor. Aferin, ellerine sağlık bir tanem.
Evet. Hadi etrafı da boyayın. Hadi bitsin bu da hadi o zaman.
Ben kelebek yaptım, çiçek yaptım.
Ha o ne şimdi? O ne? O ne?
Pepili.
O ne?
Kekili.
<laughs> Kekili ne? O ne?
Poğaça.
Poğaça.
Kedi poğaça yesin diye kedinin yanına poğaça yapıyoruz değil mi Alisa?
Poğaçanın olabilir. Bence kaz daha çok sever poğaçayı. Değil mi?
Evet, kaza poğaça yaptım.
Şu kelebeğe de benek yapsana babaannesi Alisa'nın yaptığı kelebeğe.
Nerede benim kızımın kelebeği?
<laughs> Çok benziyor değil mi
Burada.
Bu mu?
kelebeğe?
<laughs> Ona da bakalım ne renk yapalım biz.
<laughs>
Şöyle değişik bir renk.
Yeşil.
Şu yeşili biz hiç kullanmadık bence.
Yeşil.
Şunu bir açalım.
Ben onu kullanmıştım öteki.
Uuu, Alisa kullanmış, su var içinde. Wow.
Alisa hepsini kullanmıştır.
Bunu yapıyorduk değil mi?
Evet.
Hı hı.
İşte babaannem bir şey <laughs> benzetsin onu.
Şimdi onu nasıl yapalım biliyor musun? Tam büyük kelebek yapalım o zaman. Kelebeğe çevirelim.
Bak benim ayım nasıl oldu.
Tamam ay oldu artık, ay bitti. Yemin ediyorum şuradaki Şey, fare yapacakken
Sana da
Hı.
<laughs> kaz oldu. Bana göre ördek ama. <laughs>
değişik kahve.
Kedi de gülen kedi.
Evet. Alisa'mız gibi gülen yüzlü.
Evet. Bitti mi resmimiz şimdi?
Evet, bitti sayılır artık yavaştan. Şöyle şunu da bitirelim annesi.
Evet.
Hı.
Bu da değişik bir salata eseri oldu değil mi Alisa?
Şöyle. Hı.
Alisa tabii ben de oraya... <laughs> Anneciğim
Bu içimizden geldiği şekilde değişik bir...
o aydan daha ziyade ne oldu biliyor musun? O boyaları al, kutusunun içine koy. Bak orada onlar olmuyor.
Ama bu yeşili de ben çok sevdim ya. Baksana, yaprak rengi olarak çok da güzel.
Evet.
Evet, gerçekten harika bir yeşil. Aa, çok beğendim. Çok güzel bir yeşil.
Evet. Diğer köşeye de yapsana babaannesi ondan.
Yapalım.
Evet.
Buraya da yapalım bir tane yaprak.
Ayım güzel oluyor mu?
O birazcık şey batan güneş renginde oldu. Böyle kırmızı, böyle vişne çürüğü gibi bir şey oldu.
Bu mu?
Evet. Anne orası bulamaç oldu zaten. <laughs>
Evet. Hayal dünyamızı ondan sonra biz değiştiririz zaten. Değişik bir şey yaparız oradan.
Aynen. O zaman bir öpücük alayım.
Uydururuz.
YouTube için çekti.
Evet kanalımın, hadi söyle sen söyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Öpücük. Ama bakarak öpücük.
Ayım güzel olmuş mu?
Bye bye.